AK Parti iktidarlarının vizyon projelerinden biri olarak belirttiği ilçemizden geçecek olan İstanbul, Afyonkarahisar, Burdur, Antalya Hızlı Tren projesini yakından takip eden bir Bucaklı ve İYİ Parti Bucak İlçe Başkanı olarak Hızlı Tren projesinin akıbetini merak ediyoruz. on üç sıfır üç iki bin yirmi Cuma günü ilçemizi ziyaret edecek olan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a bu konuyla ilgili çalışmaların hangi aşamada olduğunu ilima, ilimiz iktidar milletvekillerinin, belediye başkanımızın, Cumhurbaşkanımız huzurunda gündeme getirmelerini kendilerinden istirham ediyoruz. Alacakları cevabı da Bucak kamuoyuyla paylaşmalarını istiyoruz. Hızlı tren projesiyle ilgili ilimiz milletvekillerimizin en son yapmış olduğu açıklama iki yıl öncesine dayanmaktadır. Bu bağlamda yeni seçilen A K P Burdur Milletvekili Sayın Yasin Uğur'un da bir çalışma yapıp yapmadığıyla ilgili kamuoyuna kendisi tarafından bu zamana kadar herhangi bir açıklama da yapılmamıştır. Sadece hızlı tren projesi değil, Bucağımızın temel sorunlarından olan, bilindiği üzere geçtiğimiz yıl bu zamanlarda Bucak'ta çok ciddi oranda, e, sudan zehirlenmeler yaşanmıştı. Bu içme suyu altyapı projelerinde de kendilerinden destek beklediğimizi belirtmek isteriz. İçme suyu sıkıntımız giderildiği zaman tüm sorunlar bitmemekle beraber şu an belediyemizin kullandığı su depoları en az yirmi beş otuz yıllıktır. Bu da zaman içerisinde bunların deforme olduğunu, bakım ve onarımdan ziyade yeni ve modern su depolarına ilçemizin ihtiyacı olduğu da gözükmektedir. Bu sorunlarla ilgili Sayın Cumhurbaşkanımızın yakinen ilgileneceğini, gerekli bakanlıklara da talimatlar vereceğine kanaatimiz tamdır. Kamuoyuna saygılarımla.